Cahit Hocam, şimdi bugün nasıl bir telif rejimimiz var? Buraya biraz geçelim. Bir de bu ipin ucu kimlerin elinde? Yani nereden, nereye gidiyor bu şey? Yine İngiltere mi var bunun arkasında? Veya Yahudi, İngiliz Yahudi medeniyeti mi var?
Evet, evet.
Hani Teoman Duralı'ya buradan şey yapalım.
Teoman Hoca'nın şeyi. Evet, güzel, güzel.
Evet.
Ya şu tespiti bir yapalım. Gerçekten de fikri ürünlerin işte koruma altına alındı. 14. yüzyıla gidiyor. Sanayileşmeyle beraber hızlandı. Ama bu özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra, özellikle de 1990'lardan itibaren çok yoğun ve çok modern anlamda bir fikri mülkiyet sistemi, konumuz özelinde de bir telif sistemi kuruldu dünya genelinde. Uluslararası örgütler var. Dünya Ticaret Örgütü, onun bir işte kuruluş anlaşmasının eki var. TRIPS Anlaşması. Buraya taraf olan ki Dünya Ticaret Örgütü dünya ticaretinin %98'ini temsil ediyor ve bunu regüle ediyor. Ve siz buralara çekince falan da koyamıyorsunuz. TRIPS Anlaşması gereği de Türkiye ve diğer ülkeler, bu 164-165 üye ülkesi var. Bu ülkelerin tamamı, yani dünya ticaretinin %98'i telif haklarını korumak zorunda. Ne tür bir sistem var? Şu, siz bir fikri ürün, yani eser mahiyetinde ya da bağlantılı hak mahiyetinde bir fikri ürününüz varsa bu münhasıran sizin tekelinizdedir. Başkası, siz kullanabilirsiniz ve sizin izin verdikleriniz kullanabilir. Başkaları kullandığında hukuki ve cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalır. Ve yani siz bir eseri ihlal etmeye kalkıştığınızda 1 yılla 5 yıl arasında hapis cezasıyla yargılanırsınız. Ve diyeceksiniz ki ya giren var mı? Var.
Öyle mi?
Yani tabii ki. Yani bu şakası yok. Dünya genelinde bu şekilde ve cezai yaptırımı da koymak zorundasınız.
Ya hocam, Batı'da ben uzun yıllar kaldım, hala da irtibatlı gidiyoruz.
Uluslararası anlaşmalar gereğince.
Hakikaten çok sıkı bu telif hakları konuları oralarda. Yani dolayısıyla da insanlarda bir ahlak da oluşmuş bunun neticesinde. Hani meşhur tartışmadır ya, hani normlar ahlakı mı oluşturur, normlar değerleri mi oluşturur, yoksa normsuz da değer oluşur mu filan. Ama benim şeyim, normlar değer oluşturuyor. Yani kurallar bir anlamda belli insanlar ahlaklı da yapabiliyor. Hakikaten insanlar da ona uyuyor çoğu zaman yani.
Evet.
Yani bir yerde bir şey yayınladığınızda yıllar sonra oradan size hakkınız varsa gönderiyorlar. Yani ben mesela Türkiye'de çok görmüyorum bunu yani.
Doğru. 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 Yok, bizde sistem tam oturmadığı için bu dedikleriniz doğru hocam.
Ama hikaye şu. Şimdi işte kitaptır, makaledir, işte müziktir, sinemadır falan böyle. Bu oldukça masum bir şekilde. Yani adam bir sinema yapıyorsa, bir müzik eseri ona meydana getiriyorsa tabii de telif haklarını almalıdır ve toplumda bunun bedelini ödemelidir. Bunda bir sorun yok. Yani bir akademisyen ya da bir yazar bir roman, hikaye yazıyorsa, bilimsel bir eser yapıyorsa tabii de bir kalem hakkı almalıdır, bir telif hakkı almalıdır ve bundan da bir gelir elde etmelidir. İmkan varsa da hatta onun günlük geçimini de buradan sağlayabilmelidir ki daha nitelikli fikri ürünler meydana gelsin.
Tamam.
Çok masum bunlar. Yani bu yaklaşım olabildiğince masum olması gereken de insanın aklına da çok yatkın ve doğrusu da bu.
Ama İslam hukukunda bir dönem buna karşı çıkılmış. Bazı hukukçular da karşı çıkıyor. Yani bunlardan evet.
Bu tartışmalar Batı'da da olmuş, olmamış değil. Yani bu işte Kant'a kadar giden ve Kant'ın işte oradaki mülkiyet teorisine o telif haklarını savunan bir pozisyonda. Ama bunun aksini savunanlar da var.
Evet.
İşte Hayek mesela bu işlere karşı çıkar ve tamamen liberal bir yaklaşımla işte bırakınız yapsınlar, bırakınız. Adam Smith farklı kanaatte ama patent ekseninde daha çok bu tartışmalar yapıldı Batı'da. Günün sonunda bir sistem oturtuldu. Sistemin problemi nedir ve ipin ucu kimde diye sordunuz. Yani onu ıskalamak istemiyorum o sorunuzu. Gerçekten de ilk bakışta çok masum ve telif haklarının ya da patentlerin, markaların, tasarımların korunması, işte orada özgün buluşlar yapılsın, fikri ürünler geliştirilsin. Bunda ne var ki diyeceğiz. Bu makul bir yaklaşım elbette. Ama şu var, konu fazlasıyla abartıldı. Ve o kadar abartıldı ki mesela artık bu bir ne bileyim gelişmişlerin gelişmemişleri ya da gelişmekte olanları sömürdüğü, ezdiği, onların kaynaklarını döviz olarak transfer ettiği bir hukuki araca dönüşmüş vaziyette.
Ezdiği, sömürdü. Evet, bir düzen. Yani sömürge aynen devam ediyor, kılık değiştirdi. Daha farklı bir, evet.
Biraz öyle, evet, evet. Biraz öyle.
Evet.
Yani bu konu fazlasıyla abartıldı ve bu abartma o kadar ileri gitti ki mesela Türkiye'de şu anda yani bir 15-20 yıl önce bir rakam vardı elimde. Yıllık 2 milyar dolar Türkiye yurt dışına sadece yazılımdan döviz transferi yapıyordu. Belki bugün elimde bir rakam yok. Belki 40-50 milyar dolar. Bu da benim cari açığımı oluşturuyor.
Evet.
Bu ne kadar adil, mantıklı bir düzen, bunu tartışmak gerekiyor ve burada işte bir kutu ilaç 3,5 milyon dolar.
Evet.
Bir kutu ilaç.
Evet.
Bu hemofili ilacı SMA'lı Çocuk hastalıklarıyla ilgili bir kutu ilaç 2,1 milyon dolar. Bir başka ilaç 73 bin euroya düştü. 100 bin dolar civarındaydı. İnsanlar sosyal medyada aralarında para toplayıp ondan sonra bu
Hocam daha dün bir hocamız var bizim üniversitede bir hocamız. Bir hasta talebesi için bu her ay 130 bin lira zannediyorum verilmesi gerekiyormuş. Bir iğne gibi bir şey, tam bilmiyorum. Yani bu 6-7 defa uygulanacakmış. O farklı yerlerden bunu temin etmeye çalışıyordu yardım anlamında.
yılda 6-7, evet. Evet. Evet, işte bu benim anlattığım meseleler bunlar.
Evet, benzer şey.
Bunlar işte yetim ilaç olarak falan geçiyor ve bu artık bir sömürü haline geliyor. Belli emniyet sıbapları konulması gerekiyor. Belli limitler konulması gerekiyor. Değilse çok cicili bicili olan ya da bize bu şekilde gösterilen bir sistem sizin ekonominizi, sosyal yapınızı tarumar ediyor. Bilgiye erişim bir problem haline geliyor. Yani bunu zaten tartışmaya açıldı. Yapay zeka bölümünde belki bunu konuşacağız. Yani orada artık kendileri, yani Batı bu sistemi kurdu ve gelişmemişlerin önüne koydu. Şimdi onlar kendi içinde bunu yapay zeka ekseninde tartışmaya başladılar zaten.
Yani bir de alıştırdılar, bağımlı hale getirdiler. Bunun da bir bağımlılığı var yani netice itibariyle yani.
Bağımlılığın ötesinde hocam adam size bunu zorluyor. Yani çünkü uluslararası metinler var.
Evet.
Bu metinlere uygun regülasyonunuzu yapacaksınız.
Aynen.
Bunu zaten herkes yapmak zorunda kaldı. Ondan sonra da bunu uygulayacaksınız diyor adam ve uygulanıyor şu anda.
Sistem, her türlü sistem ona göre çalışıyor.
Tabii.
Mecbur uyuyorsun yani.
Tabii, tabii, tabii. Ama işte tabii sistem gelişmemişlerde düzgün çalışmıyor. Mesela Türkiye'de telif sistemi sağlıklı bir türlü oturtulamadı zeminine.
Bir de bu otel, restoran gibi yerlerde telifler var. Yine radyo, TV gibi kuruluşlarda da telif ödemesi yapılıyor. Bu toplu ödeme nereden çıkıyor? Nasıl bunun telif şeyi?
Meslek birlikleri diye bir şey duymuş olmanız lazım hocam.
Evet.
Bu MESAM, evet, MESAM, MSG, MÜYAP gibi bir takım meslek birlikleri vardır.
Her türlü şeylerin, evet.
Bunlar işte ilgili sanatçılar, yazarlar, çizerler, yani eser sahipleri ve bağlantılı hak sahipleri bu meslek birliklerine üye olurlar ve onlara bizim haklarımızı, telif haklarımızı takip edin diye onlara şey verirler, bir yetki belgeleri verirler. O yetki belgeleri çerçevesinde bu meslek birlikleri umuma açık yerlerde ve umuma iletimlerde ve bir de temsil hakkı deriz biz, umuma iletim hakkı ve temsil hakkı. Bunları takip edin, mekanik haklar vardır, çoğaltma. Bunları takip edin şeklinde bu meslek birlikleri de İşte bu otel, restoran gibi umuma açık mahallerden her yıl para talep eder. Onlar tarife yayınlarlar. O tarifeye uygun bir şekilde bize bu paraları ödeyin kardeşim derler. Radyo televizyonlardan alırlar ve artık internet çok yaygın. Oradaki işte YouTube gibi, Spotify gibi kanallardan da bu dijital platformlardan bu paraları bize ödeyin derler. İtişler, kakışlar vardır. Bunlar üzerinden toplanan bu telif gelirleri bu hak sahiplerine verilir.
Peki hocam burada onu tam da ben soracaktım.
Bu sistem çok sağlıklı çalışmıyor Türkiye'de.
Türkiye'deki bu meslek kuruluşlarında, meslek birliklerinde bir biliyorsunuz yani siz de benden daha iyi bilirsiniz ama genel bir hani ideolojik yapılanmalar da çoğunlukla var.
Meslek birlikleri. Elbette, elbette, evet.
Dolayısıyla onlarla ilgili mi bu iyi çalışmaması başka?
Yok, hayır, hayır. Yani bu fazlasıyla ince bir konu. Telif hakları dediğimizde, şimdi normalde siz bir kitap yayınladınız oryantalizmle ilgili. Bu kitabı yayıncıya siz bir telif sözleşmesiyle veriyorsunuz ve diyorsunuz ki bana %10, %20 buradan bir telif geliri ver kardeşim diyorsunuz.
Evet.
Sizin kitabınız 10.000 tane basıyor. Ondan sonra okuyucu bunu alıyor. Telifi de içinde olmak üzere bu kitabı ediniyor. Daha sonra bunu bağışlıyor, bir oğluna veriyor vesaire. Siz telifinizi alıyorsunuz. Yayıncı da buradaki o girişimden kaynaklı kendi payını alıyor. Sistem buna uygun çalışıyor. Bu dediğimiz kısımda ise, bu toplu hak takibi dediğimiz kısımda sistem böyle çalışmıyor. Artık kitaplar bile dijitalleşti. Müzik, sinema tamamen dijitalleşti.
Evet, doğru.
Ve umuma açık yerler ve umuma iletim, işte bu internet gibi gelirler buralara kaydı.
Evet.
Buralardan da bu paraların ödenmesi gerekiyor. Toplum buna direniyor. Yani hem reel sektör hem de internet gibi daha soft sektörler, yayın sektörleri telif ödemeye yanaşmıyor.
Yanaşmıyorlar. Anladım.
Yani bu dünyada oturmuş olan bir sistem.
O az önce söylediğimiz şey yani o yani gazetelerin ürettiği haberlere diğerlerinin şey direnmesi gibi.
Ona evet. Onun başka bir versiyonu.
Evet.
Ama orada hak yok. Yani habercilere bir hak verilmemiş yasa koyucu tarafından. Bu dediğim kısımda hak var.
Ha.
Yasa bunu tanımlıyor ve siz buna uymadığınızda 1 ila 5 yıl hapis, tazminatlar vesaireyle karşı karşıyasınız.
Hmm. Hmm. O haberlerde bir boşluk oluşmuş o zaman.
Haberlerde boşluk oluştu.
Hmm. O şimdi tamamlanıyor.
Şimdi bu boşluğu yasa koyucu dolduracak diye ümit ediyoruz.
Tamam. Anladım şimdi.